Herkese iyi akşamlar. Çok güzel bir akşam. Hepimiz çok sevinçliyiz. Ben çok sevinçliyim. Ya benim için basketbol şubesi çok önemli. Kim ne derse desin. Ee, bizim yerimiz e, son sekiz. Bizim yerimiz Final Four. Ee, yani maç öncesi hepimiz biraz umutsuzduk. İşte Olympiakos'un formu, maçın deplasmanda olması, bizim kırılganlığımız, kısalardan katkı alamamız falan ama bugün herkes çok e, iyi mücadele etti. Özellikle bir oyuncuya selam etmek istiyorum. Nigel Davis, sen sen efsanesin. Sana özel selamımı yolluyorum. Bugün o son periyodun e, son beş dakikasında attığın üçlükler, verdiğin mücadele mükemmel. Yani Dyshawn Pierre de öyle ama Davis bugün efsaneleşti yani. Hani Panathinaikos serinde nasıl Bogdanovic'i anıyorsak bu e, şeyde de seride de büyük ihtimalle ilerleyen yıllarda Nigel Davis'i anacağız. Ben de onun yerine e, baş sallıyorum. E, teşekkür ediyorum Nigel'e. Yani uzun zamandır bu kadar sevinç yaşamamıştım. Yani hiçbir şey bitmedi. Yani Olympiakos oynuyoruz. Çok zor olacak ama zoru kolay yapacak Fenerbahçe taraftarı. İkinci Final Four'umuza çıktığımız sene Real Madrid'le eşleşmiştik ve Real Madrid'i üç sıfır ile süpürmüştük. İlk iki maç içerideydi. Resmen demoralize ettik. Basketbol unutturduk Real Madrid'e. Yani o Reyes'li, Nocioni'li, e, Rodriguez'in en iyi olduğu dönemler. Adamlar potayı göremediler. Yani öyle iyi atmosfer vardı ki Ülker Arena'da. Zaten bence Türk basketbol tarihinin en iyi atmosferiydi. E, o iki sıfırlık Real Madrid serisi. Şimdi bir, bir daha, bir daha. Hem önümüz, şey üstümüzdeki ölü toprağa serpilsin. Ee, hem de e, yani kendimize gelelim, tribüncülüğü hatırlayalım. Ülker Arena yine de o Real Madrid maçındaki gibi. Yani ön taraf dahil herkesin ayakta olduğu, devamlı hakeme, devamlı basketbolculara baskı yaptığını, yani biz Rodriguez'lere, Reyes'lere, Nocion'lere basketbolu unutturmuşuz yani. Bu, a, şey, <laughs> Olympiakos'un bu, bu kadrosundakiler iyi aile çocuğu kalır yani onların yanında. Her şey bizim elimizde. Ee, kesinlikle maç seriyi tekrardan you know, Atina'ya gitmemesi lazım. Fenerbahçe taraftarına söylüyorum. O, o biletleri tüketiyorsunuz, tüketiyoruz ve hepimiz yani maçta oturmak yok. Maçın birinci dakikasından kırkıncı dakikaya kadar tur bizim elimizde. Hepimize çok iyi gelir böyle bir başarı. Umarım da öyle olur. Yani bugün maçın analizine işte ilk maçta hoca Dorsey hiçbir şey yapamazken ısrar etmeyip biraz da Edwards'ı deneyim deseydi işte ikinci periyot, üçüncü periyotta falan belki ilk maçta da galip gelebilirdik ama e, Önemli değil. O geçmişte kaldı. Kullansın işte hocanın bugün olduğu gibi. Çıksın. Bir hücumda şeyimiz, tıkanıklığımız var. Soksun Edwards'ı. yedi sekiz dakika oynatsın. İlla ki içeri dalıyor. İşte faul oluyor. Üçlük atıyor. İlla ki bir şeyler yapıyor yani. Anlıyorum. E, takım oyununu bozuyor ama yedi sekiz dakikadan bir şey olmaz. Bu tip kriz durumlarında hücum anlamında. Çünkü bizim problemimiz hücumda. Biz her maçta, ilk maçta da mesela belli seviye e, yetmiş dokuz sayıda tuttuk. Yani belli bir seviye şey yapıyoruz. E, savunma yapıyoruz her zaman. Bizim problemimiz hücumda. Yani kısalarımızın gününde olduğu e, bir maçı kaybetmeyiz çünkü belli bir savunma istikrarımızın olduğunu söyleyebilirim. E, onlar herkes katkı verdi. Jekiri katkı verdi. Yani e, Calathes bugün biraz şeydi ama yani o da katkı verdi. Doğrusu bir, bir, bir tık e, hareket etti. Daha da iyi olacaktır. Şimdi umarım inşallah Wilbekin bu çarşamba günkü maçta e, sahada olur. Ona çok ihtiyacımız var. Seri bizim elimizde arkadaşlar. Seri taraftarın elinde. O Real Madrid maçındaki atmosferi oluşturabilirsek seriyi üç bir ile alırız. Atina'ya dönmemesi lazım. Çünkü görüyorsunuz hakemler de hem ilk maçta hem ikinci maçta çok saçma fauller çaldılar, basit fauller çaldılar. Ee, o yüzden Atina'ya dönmemesi lazım. Ee, tam bir deplasmanı yaşatmamız lazım. Real Madrid maçını açın. Bu hafta e, Olympiakos maçına kadar Real Madrid maçını açın. Kendinizi gaza, gaza getirin eğer havanızda değilseniz. O Real Madrid maçındaki gibi taraftar istiyoruz arkadaşlar hep beraber. O tribünlerde olup e, Final Four'da olmaya ihtiyacımız var. İki sene fazla ara, ara bizim için. E, Final Four'a gitmemiz lazım. Çünkü bu takım her şeyi yapabilir. Eğer Final Four'a atabilirsek hem de Olympiakos'u elemenin vermiş olduğu e, motivasyon şeye gidersek e, Final Four'a hiç belli olmaz. Kupayı da alabiliriz diyorum. İyi dileklerle e, videoyu kapatırken Real Madrid serisindeki gibi tribün istiyoruz. Hadi, hadi bakalım hep beraber.